Arkasıdır. Şey video bu.
Ya Şeyda.
Ya ama ben vlog çekiyorum.
Ama ben fotoğraf çekiyorsun sanmıştım.
Ama bu bizim vlogumuz Merveciğim.
İnanılmaz. Ben video çekiyorum sürekli. Ben de poz veriyorum.
Tamam.
Salak.
Fotoğraf çekeceğim zaman haber vereceğim. Onun dışında her şey video, haberin olsun. <laughs>
401 değilim lan.
Bizim de odamız yok galiba.
401.
<laughs> Bizim de odamızı almışlar.
Heh.
Ha. Dı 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 dı. Su niye çalıştı?
Her şeyimiz otomatik olduğu için.
Hı.
Söner herhalde diye düşünüyorum.
Hemen hızlıca odamıza bakalım. Penceresi çok korkunç.
Ay evet, boydan pencere değil.
Bozkıra bek... Aa!
Bozkır bile değil.
Ve kilitli pencere. Bu ne? Yurt odası mı bu?
Hemen aşağı inelim, kahvaltı yapalım mı? Tamam, açlıktan öleceğim.
Tamam da yurt odası mı bu? Pencere kapalı.
Pencere.
Kilitli.
Oğlum zaten pencere açık olsa ne yapacağım?
Televizyonu kim açtı?
Bozkır mı izleyeceğim?
<laughs> Burası çok korkunç. Her şey kendi kendine açılıyor.
Kendi kendine çalışıyor. Vallahi gözlüğümü takayım. Gerçi gerek yok.
Seni böyle koyabilir miyim?
Bir şey diyeceğim. Arkadaki haber.
<laughs> Overthinklerken.
Koy. Şey, gelin kız kardeş olmak hiç stres değil. Almina.
Çay mısınız?
Gel.
Sena şu makyajı yapılıyor.
Sena'nın düğün vlogu.
Evet.
Gazete.
Kına vlogunu da çektim.
Aa, gazeteyi de bir yere asalım.
Ben çekmedim ha.
Allah, hoparlör geldi.
Başka bir şey lazım mı?
Tamam. <laughs>
Abi aşağıdan bir aynayı sorabilir misin ya?
Ayna mı?
Aynen, ayna istemiştim. En kötü şu duvardaki
Boy ayna.
Oh my god, kimin fikri bu?
sökebilirler mi diye.
Tamam.
Resepsiyona.
Şey haber yap.
Çok sağ ol.
Başka bir şey?
Bunu Aslan amca okuyup demiş ki
Başka bir şey yok.
Tamam, hadi görüşürüz.
utan bak bir de bizim kızımız mesaj atmış utanmadan falan diye şurada şey yazıyor.
Kolay gelsin.
Ali Rıza'ya Instagram'dan mesaj attı.
Aa!
Ablamın yüzüğü falan her şey ortaya çıktı.
Ay her şey yazıyor burada, okuyun.
Ben Ali Rıza bana yapsın diye hastane yapmış.
Şöyle tutayım, durdurup okuyabilirsiniz.
Bunu düğünün girişine asacağız.
Çok duygulandım.
Bana doğru bakın. Batu'nun nerede olduğunu bilmiyorum. Bir arasana. Ablam video çekiyor.
Bir de yanımıza durun.
Bu son. Etkinliklerin hepsi bitiyor arkadaşlar. Herkes benden kurtuluyor şu an. Her hafta Ankara'da bir etkinlik düzenleyemeyeceğim.
Bela olarak ben
Ben bir video. Bir sağ bir solda var değil mi? Ona göre çıkar derken.
Arkadaşlar outfit falan çekemedim. Şöyleyiz.
Yani beyaz elbisem lazımdı arkadaşlar şöyle.
Marilyn Monroe ile beraberim. Yemin ederim. O kadar güzel olmuş ki Merlin.
Ama beyaz giyemiyorum maalesef. Çünkü Sena'nın düğüne geldik.
Bir düğün daha varmış.
Ama çok yakın o. O kadar da olmaz.
Tamam şöyle.
Tamam.
Okey.
Bu ne?
Telefon değişikliği yapmam lazım. Ya. İlk kimi yazdın kanka? Oo, İlk beni yazdığını gösterir misin? Ama beni ucuna yazmışsın. Ben bunu saymam.
Oğlum en çok silinen yer burası be.
Beni ucuna yazmış.
En çok burası siliniyor lan.
Daha iyi siliniyor diye. Ha öyle mi? Tamam.
Silinince daha iyi.
<laughs> Yazdım. Şey yap, gülümseyerek yaz da fotoğraf çekelim.
Kalsak diyorum. Sabahları balık tutup akşama mumları yaksak, seni bir öpsem diyorum. Güneş doğarken uyusak, akşam olunca uyansak, biraz yaşasak diyorum. Herkes sokaklara dökülsün, alkışlayın güzel prensesi. Okyanus incisi, dünya birincisi, seni seviyorum.
Alkışlar diyoruz. Denizim yok ama aslan gibi, toplandık mı kıyamet, döneriz burada yaş gibi. Aslına baksan sen gibiyim, dinmek bilmez rüzgar gibi. Köz burada alev alsak, zıplayalım gel yanmış gibi.
Gelsin bir alkış daha.
Arkadaşlar çok kötü oluyor. <laughs>
İlk değil mi? Kaçıncı? Ben ilk defa, ben çok heyecanlıyım.
Hatırlamıyorum. 3 galiba benim.
Ben çok heyecanlıyım. İlk defa <laughs> takı takacağım.
Benim bu üçüncü arkadaşlar.
Benim o kadar çok ilkim Sena'yla oldu ki.
Evet. Benim hiçbir şeyim iyi Sena'yla değil.
<laughs> Benim tüm bir sürü ilkim Sena'yla oldu. İlk defa takı takacağım birine, bir arkadaşıma. Büyüdüm.
<laughs> Şeyda keşke biraz daha görsek büyüdüğünü.
Benim mi?
Evet.
Ne anlamda?
Yani her anlamda. <laughs> Özellikle dün gece bir girişimiz vardı, şimdi bir çıkışımız.
Evet. Bu haldeyiz şu an. Yazıklar olduk. Bir tane yurt dışına gideceğiz diye.
Yazıklar olsun yani. Şöyle görüntü olur mu?
Tamam. Tamam.
İyi mi?
Evet. 1, 1, 2, 3. Yapamadım. Elim kaydı. Ama çok iyi yaptın. Ben biraz heyecan yaptım. Seninkini ben getireceğim. Ha tamam. Dur şimdi.
Tamam mı?
Evet. 1, 2, 3. Dur. 1, 2, 3. Tamam.